Sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Bugün bedelsiz sermaye artırım başvurularıyla bomba bir kap var ve sürekli bunun bilgilendirmesi düşüyor kapa. Bütün şirketler artık bunu daha önce takip edenler bilirler kanalımızı. Bir buçuk iki yıl boyunca maalesef bunu duyacağız. Maalesef diyorum çünkü öyle bir işin şeyi çıkacak ki herkes bunu artık şey durumda normalmiş gibi görmeye başlayacak. Ve bedelsizlerin rakamları da oldukça yüksek. S P K'ya başvurular da oldukça yüksek. Borsa İstanbul'un bugün sıfır nokta sıfır yedi saat on yedi kırk beş itibariyle yukarıda olduğunu söyleyelim. Paralel seyrediyor. Dolar, euro, faiz, altın onsu, Brent petrol ve Baltık kuru hepsi kırmızı arkadaşlar. Endeks biraz yukarıda kalmaya çalışıyor. O da paralel seyrediyor. Bazen negatife de düşüyor. Evet, saat on yedi yirmi ikide Eksun Gıda bu sefer de bir sermaye artırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Bedelsiz sermaye artırımı için arkadaşlar Eksun Gıda yüzde elli yedi, yedi yüz elli yedi oranında ne yapıyor sevgili dostlar? Ee, S P K'ya başvuru yapmış durumda. Dediğimiz gibi bugün yüksek miktarda sermaye artışları söz konusu ve hepsi bedelsiz ve bu bedelsizler için S P K'ya başvuru yapılmış. Bugün ya da yarın yayınlanacak olan S P K bülteni gerçekten heyecan verici olacak. Bütün yatırımcılar bunu bekliyor. Çünkü özellikle bugün yüksek miktarlarda sermaye piyasası kuruluna başvurular söz konusu. Evet, Eksun Gıda'da yedi yüz, yüzde yedi yüz elli yedi oranında bir bedelsiz sermaye artırım başvuru için bugün Kamu Aydınlatma Platformu S P K'ya başvuru yaptı ve başvuru yapar yapmaz arkadaşlar hisse sıfır nokta seksen yedi yukarıya doğru zıpladı. Onu da net olarak söyleyelim. Negatife yakındı bugün, altmış üç otuz beşteydi, altmış üç seksene çıktı. sıfır nokta doksan beş pozitif durumda şu anda Eksun Gıda Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Son bir ayda yüzde bir nokta otuz dokuz değer kaybeden bir hisseden bahsediyoruz arkadaşlar. Bugün yüzde yedi yüz elli yedi oranında bedelsiz başvurusu yaptı bu hisse. Son bir ayda yüzde bir nokta kırka yakın bir değer kaybetti. Son altı ayda yüzde ona yakın değer kaybetti. İnanılmaz bir rakam. Tamamen zarar yazan bir şirket gözüküyor şu anda Eksun Gıda yatırımcılar için. Ee, ve elli iki haftanın en yüksek değeri yüz on altı lira. Şu anda altmış üç lira seksen kuruşta hisse. Ee, ve yüzde yedi yüz elli yedi nokta yüz kırk iki bedel sermaye arttırım için S P K'ya başvurdu. İyi araştırıp iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Biz sizlere belirttik son altı ayda, yani bu bedelsiz satın almamış hisse arkadaşlar. Net bir şekilde ortada. Yani bu bedelsiz sermaye artırımını Eksun Gıda satın almamış. Bundan sonra ne olur? Tabii yaşayıp göreceğiz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.